Of of, sabahtan beri dalaldım ya. Sürekli ben odayı topladım ya. Burayı şimdi tek başıma nasıl toplayacağım ben? Yetişemiyorum, basamıyorum ya. Basacak yer bile yok.
Aşkım niye sinirlendin bu kadar anneciğim ya?
Anne, şuranın
Ay gerçekten burası çok dağınıktı. Sen toplamışsın burayı anneciğim.
anne şu şuranın haline bak. Dağıtmış, oynamışlar oynamışlar. Her şeyi, her şeyi buraya atmışlar ya. Ben şimdi bu, zaten burayı toplarken çok yoruldum. Sesimin haline bak, bağırmaktan kısıldı bile.
Ya kıyamam sana anneciğim, ben sana yardım edeyim ama gerçekten çok dağınık. Ne burası böyle?
Ben zaten burasını toplamaktan çok yoruldum. Şimdi burası çok dağınık için burayı toplayamadım.
Toplayayım ama ben sana yardım ederim istersen.
Basacak, basacak,
Ay Duru, makyaj masan da çok dağınık.
evet basacak yerim bile yok.
Peki kim dağıttı buraları böyle?
Yamanı bela.
Aa arkadaşlar Asel Duru'nun dün kuzeni geldi.
Doruk'unu, Doruk'unu da mas hale getirdiler.
Heh. Mahvettiler değil mi?
Evet.
Ama olsun, onlar senin kuzenlerin, sen kuzenlerini çok seviyorsun.
Bak bunun, bunların da, bunun pili de, bunun şansı da bitmiş. Açık bırakmışlar, saati bitmiş işte.
Hmm.
Ben bunu da babam bunu yeni aldı ya.
<laughs> Tamam tamam, ben sana yardım ederim. Bir daha da kuzenlerin geldiği zaman ne yapacağız? Dikkat edeceğiz, tamam mı?
Zaten zaten e, benim yeni bebeğimin de şey ayakkabısı, pembe ayakkabısı da kaybolmuş.
Hmm. Ay belki çıkar şimdi, şu makyaj masasını toplarız. Burayı toplarız. Sonra dolabın içi çok dağılmış arkadaşlar. Barbie evimiz çok dağılmış. Oraları toplarız. Belki Alya'nın ayakkabısı çıkar anneciğim.
Bak gördün mü?
Ay ya gel şu mutfağı toplayalım.
Yok.
O kesin çıkar bir yerden. Nereye gidecek canım? Gel bakalım. Ama anneciğim burayı
Of çok sinirliyim ya.
Ama anneciğim burayı komple önce bir dökelim, tamam mı? Dökelim ama yavaş koy, kırılmasın. Heh. Arkadaşlar şimdi burayı çiçek gibi yapacağız.
Bunun içine makarna ne yaptı ya?
Makarna pişirmiş olabilirler anneciğim. Belki Ela'ya makarna pişirmişlerdir. Ela'mız obur biliyorsun.
Zaten de Ela'ya aç bıraktılar.
E sen niye doyurmadın Ela'yı?
Ben doyuldum.
Hmm. Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi sizinle birlikte burayı çok güzel toplayacağız. Ama siz de ne yapacaksınız? Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videolarımıza yorum yapmayı lütfen unutmayın arkadaşlar.
Bak Ela'ya patates bile kısalttı.
Evet, o bizim anneciğim hamburger setimizin e, patatesleri. Hepsini ayrı ayrı yerlere koyacağız. Neler, hangi oyuncaklarımız var arkadaşlarımıza da gösterelim. Tamam mı? Şimdi mutfağımızı çiçek gibi yapacağız.
Şuralar, zaten şuraları Şuraları dağıtmayayım, zaten oraları toplamıştım ben.
Aferin sana. Şimdi ben sana yardım edeceğim.
Ama buraları hiç top, toplayamadım.
Merak etme. Bak hamburger setinin tepsisi.
Basacak yerim bile yok ya.
Tamam ya tamam, ben şimdi sana yardım edeceğim. Merak etme.
Oo.
Arkadaşlar Asel Duru çok sinirlenmiş arkadaşlar. Şimdi hemen halledeceğiz, merak etme. Oo, gerçekten şuranın haline bakar mısınız? Çok sinirlenmişsin sen.
Oh.
Tamam gel.
Batacak birim bile yok ya.
Şöyle yapalım. Gel hadi gel. Sen de buraya otur, tamam mı? Dolabın içindekileri çıkartalım. Tek tek yerlerine yerleştirelim. Hadi bakalım.
Oo.
Ay sinirlenme sinirlenme, halledeceğiz. Arkadaşlar siz de böyle düzenli misiniz Asel Duru gibi? Asel Duru çok düzenli. Şimdi hamburgerler nerede Duru?
Oo. Buldum.
Önce hamburgerleri bir toplamamız gerekiyor. Şu hamburger setini bir toplayalım. Bakın kolaları burada. Bunun içinde bir şeyler var Duru. Bunun içinde ne var?
Ee, onun içinde meyve suyu var.
Allah'ım. Makarnayı siz meyve suyu mu yaptınız şakacıktan?
Evet.
İyi tamam hadi peki öyle olsun, kapatalım. Arkadaşlar içine makarna koymuşlar. Meyve suyu olmuş diyor. Tamam. Bunda da var mı? Bunda yok. Bunu içmişler bitirmişler diyelim o zaman. Evet Duruş hadi hadi yardım et çabuk bitirelim.
Çay da yapacağız.
Çay da mı yapacağız? Hayır, önce güzel burayı toplayacağız. Sonra keyif çayı içeceğiz, tamam mı?
Oo.
Arkadaşlar makyaj masamız da çok dağınık. Oraya da bir el atmamız lazım.
Oh.
Hadi bakalım şunu alalım.
Oh ya.
Duru hamburger setlerini bul da ver anneciğim bana hadi.
Oh çok yoruldum be.
Şunları nasıl yapacağız arkadaşlar? Bunları yapmayı da bilmiyorum ki ben.
Çok yoruldum be.
Yoruldun mu? Tamam tamam bir şey olmaz. Bak hemen halledeceğiz şimdi.
Al anne.
Buna başka buna başka bir şey koyuyor muyuz?
Hamburgerleri. Al anne.
Koymuyoruz.
Anne buna başka bir şey koyuyoruz. Altı o.
Ha?
Altı.
Ha onun altı mı? Ha altıymış arkadaşlar. Oo hamburgerimiz tamam. Bir tanesini hallettik. Diğer hamburger parçalarımız nerede?
Uh.
Hadi bul bak bak bir tanesinin altı orada anneciğim, gördüm. Arkadaşlar bakalım topladığımız yeri beğenecek misiniz?
Uh.
Heh.
O kadar sinirliyim ki her şeyi atarak yapıyorlar.
Hayır ama atarak yaparsan kırılır. Güzel göstermen gerekiyor. Değil mi?
Evet.
Evet. Şimdi bakalım başka çilek meyvelerimizi de toplayalım.
Uf çok sinirliyim be.
Hmm. Bak hemen toplayacağız. Hiç merak etme. Ver bakalım anneciğim limonu da. Ha, meyvelerimizi de bir kenara topladık.
Anne sen şaşırdın mı? Ben limon yedim.
Bunu da tost makinesinin üstüne koyar mısın? Evet arkadaşlar.
Gerçek.
Gerçek limon yiyor Duru, biliyor musunuz? Bunu da tost makinesinin içine koy anneciğim. Hadi bakalım. İçine koyman gerekiyor Asel Duru.
Aa.
Evet. İçine bir tanesi orada değil mi?
Ama açılmıyor ki.
Bak ha koy orada. Aradan koy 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 sığdırabilirsin. Evet. Maşasını da üstüne koy bakalım. Maşasını da vermiştim sana.
Zaten
Heh, düzelt bakalım onu da.
Bakayım nerede?
Evet. Düşürmüş olabilirsin.
Masası.
Ay çok dağınık gerçekten.
Hep düşürmüşüm.
Şunu da kaldıralım. Evet. Bak bak bak. Patates kutularına da patatesleri de yerleştirelim. Patates kutuları burada arkadaşlar.
Ana bak peynir.
Heh, peynir. Bir tane peynir. Ama önce e, marulumuz. Heh, burada arkadaşlar. Marulumuz da burada. Peynirimiz de burada.
Onun üstüne serdim.
Hamburger ekmeğimiz de burada. Evet, ikinci hamburgerimiz de hazır. Evet, ne kaldı?
Kesin bu kokuya, bu kokuya e, Ela da dedi.
Patateslerimiz. Önce buraya toplamamız gerekiyor. Ela hiç kusura bakmasın. Buranın içerisinde Ela'ya bir de hazırlık yapamayız yani, değil mi?
Zaten Ela da attı burayı.
Ela mı dağıttı? Hani Berra ile Yaman dağıtmıştı?
Üçüsü de dağıttı.
Üçüsü de dağıttı değil mi? Ah ah ah. Sen niye söylemedin? Bu kadar niye çok dağıttınız? Niye demedin?
Söyledim ama beni dinlemediler.
Dinlemediler mi ya? Arkadaşlar dinlememişler Asel Duru'yu. Asel Duru çok üzülmüş Asel Duru. Çok yorulmuş. Ama ben şimdi Asel Duru'ya yardım ediyorum. Biberimizi de mangala koyalım arkadaşlar. Anneciğim oradan pizzayı alman gerekiyor.
Tozunu da alacağım.
Pizzayı mangal setimin iç altına koyuyoruz.
Ben to tozunu da koyacağım.
Ne?
Tozunu da alacağız. Buralar hep pislikler, pislikler. Bunu
Yemek pişirdiler, temizlemediler değil mi? O zaman bir bez getirelim de orayı silelim.
evet.
Nasıl fikir?
Evet, tozunu alacağız. Zaten burada, burada e, örümcekler de var. Örümcek ağları var.
Aa, ay hep örümcek ağları olmuş. Yemek pişirmişler, temizlememişler arkadaşlar. Gidelim hemen bir bez getirelim Duru.
Ve gitmişler benden habersiz.
Ah ya.
İzinsiz değmişler benim buzluğuma.
İzinsiz giymişler, bir de bu kadar dağıtmışlar. Ama biz ne yapacağız? Hemen temizleyeceğiz. Sen merak etme, tamam mı? Hadi bez alıp gelelim. Getirdim anneciğim bezi. Al bakalım, sil çiçeğim. Sonra güzel yerleştirelim. Ondan sonra bir güzel keyif yapalım. Gerçi daha makyaj masası da var ama çok yorulursak onu sonra yaparız. Tamam mı? Hadi bakalım şu patatesleri de dizelim yerlerine arkadaşlar. Oh, Duruş da siliyor. Hadi anneciğim çabuk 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 şuraları kaldıralım hemen. Hmm. Bunu da buraya koyuyoruz. Diğer patates kutusu heh, burada. Altta patatesler var anneciğim. Patatesleri versene bana. Hadi şu patatesleri de koyalım.
Anne.
Teşekkürler çiçeğim benim.
Daha yok.
He, var var. Bak senin dizimin burada.
Aa.
Heh, bir tane de burada var.
Ama daha var.
Onu da ver anneciğim. Evet, patatesler de tamam. Arkadaşlar hamburger setimiz tamam. Hamburger setimizi hemen kaldıracağız. Bakın Duru da bir güzel temizlik yapıyor. Sil bakalım. Sil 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 sil. Oh, aferin kızıma. Silince ver bana bezi anneciğim. Kaldıralım bezi.
Hı, bitti mi?
Evet.
Bak bak arkadaşlar hepsini tek tek kaldırıyor. Altlarına altlarına siliyor. Aferin kızıma. Hmm. Onu da koy. Arkadaşlar siz de temizliyor musunuz böyle mutfağınızı? Ha, bak makarna çıktı Duru. Gördün mü? Makarnayı al oradan anneciğim. Makarna çıktı. Evet, temizledik. Temiz mi şimdi her yer? Yerleştirelim mi artık?
Bunu da sileyim.
Evet, kapaklarını da sil bakalım. Sil sil sil. Oo, mis gibi ya.
Tamam, her yer temiz.
Işıl ışıl oldu her yer.
Anne şu pisliğe bakar mısın?
Ah ya, ah şu pisliğe bakın. Hadi şimdi yiyeceklerimizi dolabına yerleştir bakalım. Donut, turta, pasta. Bak pasta burada. Onları dolabımıza yerleştirelim. Hadi bakalım anneciğim. Şimdi ne yapacağız biliyor musun bir de Duru? Şu alttaki her şeyi bu tarafa çek.
Bak ya.
Şu ee, hamburger setimizi alta doğru koyalım anneciğim. Çünkü hamburger setimiz hazır. Bir onu çekme, onu da koyuyoruz oraya.
Hı.
Evet, o kahvaltı setimiz ya hani. Evet arkadaşlar. Heh.
Ama anne buraya buraya başka bir şey koyacağız.
Hayır, oraya bunu koyuyoruz ya. Hmm.
Tarçını koyacağız oraya.
Çay set bardakları biz oraya diziyoruz. Tepsiyi kenara koyuyoruz. Hadi evet, onları çek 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 iyice çek bu tarafa.
Hey. Çektim.
Tabaklar var orada, tabaklar. Tabakları al. Heh, al bu tarafa, al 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 al. Evet, koy bakalım anneciğim bunu oraya.
Ama bozulursa.
Koy kızım. Dur bakalım. Heh, yavaş yavaş yavaş.
Bozulunca
Evet, bravo. İşte bir tanesini hallettik bile. Ufak ufak azalmaya başladı. Şimdi daha hızlı ilerleyeceğiz. Çünkü dolabımız boş. Hemen tık tık koyacağız. Hadi bakalım Duruş. Hadi bakalım anneciğim. Tencereleri ben de hepsini dizeyim, tencereleri şöyle. Şunu buraya koyuyoruz arkadaşlar mangal setimize. Bu da mangal setimizin. Heh. Evet. Şimdi başka meyve var mı burada? Meyve de burada. Duru'cum koyuyor musun? Neler koydun?
başka meyve var.
Anneciğim tabaklara koyarak koyma.
Ne?
Tabaklara koyarak koyma. Üst üste koy onları güzel güzel.
Tamam.
Heh, bunları da al koy bakalım oraya. Bunu da alalım buraya arkadaşlar.
Sırayla koyacağız. Çünkü çünkü
Hı, evet, burası yiyecek dolabımız değil mi?
evet.
Evet, yiyeceklerimizi oraya koyuyoruz. Bak burada meyveler var. Onu da oraya koyabilirsin.
Onu sonra.
Sonra mı? İyi peki tamam. Hadi tabakları koyalım üst üste. Aynı tabakları birleştirelim.
Önce önce e,
Peyniri de dolaba. Hmm.
önce bunları bunları yerleştirelim sonra onu.
Bunun içinde de makarnalarımız var. Evet, sonra onları. Şimdi ben tabakları, aynı tabakları üst üste koyuyorum.
Büyükleri büyükleri en son.
Tamam. Hadi bakalım. Aynı tabakları üst üste koyuyoruz arkadaşlar. Bak yumurta var.
Mesela bu küçük.
Yumurtayı da koy dolaba.
Bu küçük.
O şekerlik anneciğim.
Bu küçük.
Şekerliği çay setinin oraya koyacağız. Tamam mı? Bak burada yumurtalar var. Bunları da koy bakalım. Dolabımız orası. Bizim yiyecek dolabımız arkadaşlar. Heh, şu tabakla bu tabak aynı.
Sonra aynı tabak, aynı desenli tabakları böyle üst üste koyalım. Evet, bunlar da aynı desen. Bu bunun. Anneciğim bunu e, makarna makinesinin önüne koyar mısın tencereni? Hadi bakalım. Bu da yiyecek dolabına.
Ay ben kalkamadım ya.
Heh, koydun mu? Aferin sana.
Kalkamadım. O kadar dağınık ki kalkamadım ya.
Evet, basacak yer yok ya, değil mi?
Evet.
Tamam, bunu da buraya koyduk.
Kalkamadım. Çok komik kalktım.
Bunu da buraya koyduk. Ha. Ay bak azalmaya başladı resmen Duru. Ay vallahi şekerliğin nerede anneciğim? Bunu da şekerliğin içine koy. Ya da buraya bardağa koyalım bunu.
Hayır şekerliyim burada.
Hı, koy bakalım içine. Kapağını da bul onun.
Oy.
Bu mu onun kapağı? Evet bu.
Evet.
Kapağını da kapat bakalım.
Çünkü boyana kadar.
Evet. Bunları buraya değil şuraya koyuyoruz. Büyükleri. Heh.
Büyükleri en son koyacağız.
Evet.
Yani.
Hadi ama yoruldun mu? Hiçbir şey yapmıyorsun.
Yoruldum tabii ki.
Bütün odayı toplamışsın vallahi.
Sen bana bak.
Aferin sana.
Sen bana ver.
Ben sana mı vereyim? İyi tamam peki. Bak daha bunu da koyalım artık anneciğim. Bu da kalabalık kalksın. Bak bir burada muz kalmış. Muzu da koyalım içine. Heh. Bu da onun kapağı. Heh, dondurmayı da yiyecek dolabına koyacağız. Donut'un üstüne koyabilirsin. Yiyeceklerin hepsi o dolaba konacak, tamam mı?
Ama oraya sığmıyor ki.
Sığar sığar üst üste koy. Heh, koy koy koy. Tamam. O bardağın ne işi var orada? O bardağı al oradan, o çay setini.
Ama ama almıyor.
Heh, yumurtayı öylece koyabilirsin. Bak yumurtaların hepsini öylece koyabilirsin oraya anneciğim. Evet, burası komple yiyecek dolabı arkadaşlar. Bir sürü yiyeceğimiz var. Bütün yiyeceklerin bitmemiş Duru. Tamam mı?
Evet.
Evet. Şimdi bunu da onun altına koy ya da üstüne koy anneciğim. Bu tabaklar aynı arkadaşlar. Aynı desen tabak. Aynı desen tabakları üst üste koyalım bakalım. Bu da aynı desen. Sonra bu da aynı desen anneciğim. Heh.
Bu da aynı desen.
O aynı desen değil. O bununla aynı desen. Bak kalpler var kenarında. Onun çiçekleri var. Arkadaşlar bakalım beğenecek misiniz dolabımızı? Ay çok az kaldı. Çok az kaldı. Bu videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar.
Bu, bu bulanı.
Evet, patlıcan oranın. Şimdi bu küçükleri de bardağın içine koyuyoruz. Bu büyükleri bu büyük sepete koyuyoruz arkadaşlar. Heh. Düşenleri şöyle tekrar koyalım. Ay düşüyor hepsi ya. Düşmeyin işte.
Aynı, aynı tabakları koyacağız.
Aynı tabaklar üst üste. Ben bunları koydum zaten.
Bak, bunların yangılılar var.
Hı.
Bunların yok.
Evet.
Onun için aynı değil.
Biberonun kapağı nerede? Bak altta tabaklar var. Tost makinesinin altında kaşık var, tabak var. Bak senin arkanda da hep şeyler var.
Hı, kalk bakalım. Bir kalk bakalım, arkandaki tabakları da alalım. Şimdi o tabakları ver anneciğim. Buna içinde ne var böyle? Heh, makarna varmış. Ben de diyorum niye sallanıyor. En alta bunu koyman gerekiyor. Bak boy sırasına göre gideceksin, yıkılır yoksa. Heh. Bunun üstüne koy bakalım onları. Hı. Evet, böyle. Şimdi onları onun üstüne koy. Oh, nasıl da nasıl güzelleşiyor ya. Nasıl kötüydü mutfağımız, değil mi?
Anne sen bana ver, ben yerleştireyim.
Tamam, şimdi şöyle yapalım. Ee, tabakları ufak ufak bitirdik.
Bardakları versene.
Bardaklar önünde.
Aa!
Ne oldu?
Bir tane daha.
Bir tane daha kalmış. Evet. Bak bir tane daha var. Bunu da en üstüne koy.
Evet.
Aa dur dur bak arkanda da tabak var.
Evet.
Onları kaldırman gerekiyor. Şu yeşilin üstüne koyacaksın bunu, tamam mı? Evet, boy sırasına göre. Yeşilin üstüne anneciğim, o büyük.
Bak.
Şu yeşil tabağın üstüne koyman gerekiyor.
Tamam.
Kaldırabilecek misin? Dur ben kaldırayım. Heh, koy bakalım. Evet. Heh.
Böyle buraya koyuyorum.
Evet. Şimdi duruşum. Ne yapıyoruz biliyor musun? Ee, bardakları diz anneciğim yanlarına.
Evet.
Bir de bu bardak, bak şunları çıkar anneciğim. Şunun içine koyalım. Bu çünkü eski olan, yeni bardaklarımız parlıyor parıl parıl. Bunu biz kaşıkları koyuyoruz. Heh. Evet, yeni çay setimiz onlar değil mi?
Evet.
Evet, yan yana diz ki böyle ince yan yana diz, daha oralara bir şeyler koyalım. Arka arkaya koy anneciğim. Heh, evet. Önüne koysana. İnce gibi, çizgi gibi yapsana. Öyle mi yapacaksın? İyi, sen bilirsin. Heh, nasıl istersen. Bunu da koy. Hı. Evet, şekerliği de koy.
Bu buraya sığmıyor anne ya.
Yok anneciğim, yiyecekleri oraya koy, ben hallederim sığmazsa.
Sığmıyor ama.
Ama bak daha çok şeyimiz var. Tencereler falan konacak daha. Onu oraya bir koy. Yer kalırsa sonra koyarsın oraya.
Ama bunlar yıkılıyor. Ya yeri değişiyor.
Hmm, tamam, şimdilik oraya bir koy anneciğim. Bakarız, dur bakalım. Bir yer kalırsa istediğin yere koy. Çünkü baksana çok tavan tenceren var. Heh, şu tavaları da üst üste koyalım. Heh, şu da şöyle dolaba. Hadi bakalım. Aferin sana. Koy onu da bardakların yanına.
Ama
Bakalım arkadaşların beğenecek mi düzenini? Bir tabak daha var burada. Şu tabakları da koyalım. Aynı desen tabaklar. Şimdi bunları koy bakalım. Direkt altı da koyabilirsin bunu böyle. Heh.
şuraya koyayım.
Evet, koy bakalım. Yan yana koy ki bunu da yanına koyacağım. Direkt kolay alabil. Biraz önceki gibi koy. Biraz önceki gibi. Heh.
Bunu da alalım arkadaşlar. Bak şöyle böyle koyacaksın. Heh. Bunu da böyle yan koyacağız. Hemen alabileceğiz. İstediğimiz gibi, anladın mı? Kapağı nerede çiçeğim onun? Burada. Al bakalım kapağını da.
Kardeş.
Şekerliği de böyle koyalım arkadaşlar. Aradığımız her şeyi bulabilelim ya.
Ama burası ne be? Burası ne?
Orası da ne biliyor musun? Pişen yemekleri oraya koyuyoruz. Hı. Evet. Aa bak kapağı buradaymış anneciğim biberonun da. Hmm.
Ben zaten ben Cicciobella'ya hazırlamıştım.
Hazırlamış mıydın? Ya Duru çiçek gibi oluyor mutfağımız arkadaşlar.
Az kaldı.
Çiçek gibi oluyor. Evet göstereceğiz şimdi size. Mis gibi oluyor. Bu da Türk kahvesi fincanı Duru'nun. Bakar mısınız? İki tane Türk kahvesi fincanı var Asel Duru'nun. Bardakların yanına koyuyoruz çiçeğim onları. Bardakların hepsini aynı yere koyuyoruz. Heh. Evet. Bardakların hepsini aynı yere. Şu makarnaları alalım arkadaşlar.
Hmm.
Bu da gıda dolabına.
Gıda boyalı.
Evet. Evet. Bunun kapağını bak göremedik. Gördün mü? Kapağı kaybolmuş sanırsam. Değil mi Duru?
Ki
Tamam bakacağız onunkine de. Bardaklarını diz bakalım. Diz bakalım anneciğim. Diz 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 diz. Heh. Diz bakalım. Aynen. Şimdi ne kaldı? Yer olarak ne kaldı?
sabunlar kaldı.
Bir tek bunlar mı kaldı? Bakalım bunlar sığacak mı arkadaşlar?
Hocam.
Hadi bakalım sığdırabilecek miyiz? Şöyle yaparız. Tavaları da altı da koyabiliriz. Heh. Evet. Hmm. Oh, bir sürü tenceremiz, tavamız var. Bunu da anneciğim makarna makinesinin kenarına takacağız.
Ben takayım.
Makarna mak- Heh, kenarına koy bakayım çiçeği. Evet arkadaşlar makarna makinamız, dondurma makinamız ve mikserimiz. Heh, Duruş bunu da tepsini de kenara koy çiçeğim. Mutfağı göstereceğim şimdi arkadaşlar. Onu da bunun üstüne koy. Onun kapağını bulacağız birazdan, tamam mı? Muhtemelen dolabına karışmış olabilir. Koy bakalım onu da kenara.
Makarnaları ne yapacağız?
Bu makarnalar yere döküldüğü için bunları atacağız.
Miksere koyalım. Miksere koyalım.
Miksere mi koyalım? Ama bunları atsaydık yere dökülmüş. İyi peki oyun oynuyorsun zaten.
Hayır.
Heh.
Bak benim tepsime koyun beni.
Evet. Kromili tepsi. Bunu da böyle koyalım.
Koyayım.
Koy kenara anneciğim.
Çünkü o benim, benim, benim ustam kendi.
Evet. Aa arkanda arkanda dur, kaybolmamış. Kaybolmamış.
Ama başka bir şeyler de var.
Onu da koy üstüne. Evet, onu da do- şey dondurmayı da gıda dolabımıza. Evet, gıda dolabımızda doldur.
Aa, meyve suyu.
Meyve suyu onu da koy bakalım oraya bir yere. Heh. Meyve suyunu da dolabımıza koyalım, gıda dolabımıza. Koymuyor musun? Bir çık bakalım gösterelim. Arkadaşlar tost makinamız, burada kahvaltı setimiz, burada hamburgerimiz, mutfağımızı çiçek gibi yaptık.
Nesi bu şey?
Çok güzel oldu.
Nesi bu keki Ya.
Nasıl yani? Sen de mi geldin? Ama Ela'cığım biz yemek yapmadık. Dün dağıttığınız mutfağı topladık.
Ben yaptım.
Yaptın mı? O zaman arkadaşlarına ne söylemek istersin? Biz Ela'yı doyurmaya gidelim.
Ece de geliyor.
Tamam gel gel. Hadi arkadaşlarına ne söyleyeceksin bakalım.
Yorumlarınızı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Ben de ettim hatla.
Ya o zaman çok güzel bir keyif yapalım. Ama keyiften sonra ne yapıyoruz? Makyaj masasını toplamaya gidiyoruz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.